Peki seçim süreci bir yanda Yeniden Refah Partisi sahada, diğer yanda AK Parti ve M H P teşkilatları sahada. Şöyle bir genel tabloya baktığımızda ne görüyorsunuz? Şimdi muhalefetin söylemleri ve iktidarın sizin içinde bulunduğunuz Cumhur İttifakı'nın yaptıkları var. İşte yani denizde T C G Anadolu gemisi yüzüyor. Havada Hürjet uçuyor. Karada TOGG ilerliyor. İşte doğalgaz, Türkiye'yi, Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığını artık sona erdiren bir doğalgaz müjdesi verilmişti.
Tabii.
Artık denizden çıkarıldı, karaya ulaştırıldı. Bunların seçmen üzerindeki etkisine sokakta neler duyuyorsunuz?
Tabii bu ifade ettiğiniz hizmetler son derece önemli. İnşallah daha da geliştirilir. Daha da e, yeniden büyük Türkiye idealine, hedefine ulaşma yolunda güçlü adımlar atılır. Ancak bunların da tabii çok büyük etkisi var seçmen üzerinde. E, ve gerçekten de olumlu dönüşleri e, görüyoruz, alıyoruz. E, tabii e, diğer taraf maalesef özellikle dindar seçmenin, inançlı Anadolu insanının ciddi bir kaygısı. E, kazanımlarımızı kaybeder miyiz kaygısıyla yedili masaya yaklaşıyor. E, çünkü söylemler, açıklamalar ve ortaya koydukları hedefler bu noktada bir kaygının oluşmasına vesile oluyor. Bunun ayrıntılarına girebiliriz. E, bunun yanında tabii e, P K K'nın ve FETÖ'nün desteği çok açık. Yani bunu biz konuşmalarımızda da üzülerek ifade ediyoruz. İşte en son Cemil Bayık Düsseldorf'ta seçim çalışması yapıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'na ve Yedili Masa'ya destek istiyor, oy istiyor. Bese Hozatlar, Duran Kalkanlar. E şimdi bu tabii çok açık ve isim vererek, yani ima yoluyla veya bir şekilde adres göstererek dolaylı yoldan değil. Açık açık P K K'nın yöneticisi, kurucusu, en önde gelen isimleri Kılıçdaroğlu'nun ve Yedili Masa'nın ismini vererek bunlara destek istiyorlar. Tabii bu da seçmen üzerinde çok etki yapıyor. Bir de tabii bu e, Muharrem İnce Bey'in çalışması ve bir miktar insanı da etkilemiş olması yine aslında Yedili Masa'nın dezavantajına olan bir durum. Bir de tabii seçmen bir macera ve belirsizlik olarak da görüyor. Çünkü yedi tane Cumhurbaşkanı yardımcısı, beşli yedi oldu. E bir de Cumhurbaşkanı, sekizli bir sistem. Hatta o Cumhurbaşkanı yardımcıları diyorlar ki efendim bizden habersiz veya onay almadan herhangi bir adım atamayacak Cumhurbaşkanı diyorlar. E bir kaos ve karmaşaya doğru Türkiye'nin gitmesi tehlikesi var. E bütün bunlar tabii seçmen üzerinde etki yapıyor.
Olumsuz etki yapan unsurlar yani.
Yedili masanın aleyhinde ve yedili masanın dezavantajı olarak etki yapan hususlar. Bir yandan parlamenter sisteme geçeceğim diyor. Geçebilecek mi, geçemeyecek mi, nasıl olacak, tekrardan bir referanduma gidilebilecek mi, gidilse ne çıkacak?
Bir yandan parlamenter sisteme geçeceğim derken e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin e, doğrultusunda açıklamalar yapıyor. Cumhurbaşkanı yardımcıları belirliyor. E madem parlamenter sisteme geçecektiniz, Cumhurbaşkanı yardımcılarını burada neden çıkarttınız? Geçmezseniz yedi tane Cumhurbaşkanı yardımcısıyla nasıl yol alacaksınız, nasıl karar alacaksınız, nasıl hizmet edeceksiniz? Bu da etkili. Dediğim gibi biraz evvel bu P K K'nın ve FETÖ'nün açık desteği çok etkili. E, Yedili Masa'nın dezavantajına bir durum. Ve tabii yapılan açıklamalardan e, inanç özgürlüğü alanındaki kazanımların kaybedilmesi endişesi de Anadolu'da çok ciddi bir şekilde seçmende var. Bütün bunlar da aslında Cumhur İttifakı'na e, fayda sağlıyor. Seçmenin Cumhur İttifakı'na yönelmesine vesile oluyor.